Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Sizler için sevilen dizi Yalı Çapkını setinden yepyeni kamera arkası paylaşımlar yayınlamaya devam ediyoruz. Bugün Seyran ve Ferit'in bir kafede tartışma sahnesi vardı ve fanlar tarafından bu sahne görüntülendi. Mert Ramazan Demir'in ve Afra Saraçoğlu'nun kamera arkası görüntüleri yoğun ilgi gördü. Tabii ben de hemen sizlere iletmek istedim. Eğer sizler de yepyeni haber ve bilgiler, yepyeni görüntüler görmek istiyorsanız gözünüz kulağınız kanalımda olsun. Şimdilik ise benden bu kadar arkadaşlar. Bir sonraki videolarımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Videoları beğenerek paylaşmayı ise unutmayın.